Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile birlikte düzenlediğimiz Denizli ve Uşak illerinde Kurumsal İletişim Uygulamaları ve Yönetimi konulu eğitim programımıza hoş geldiniz. Kurumumuz kurulduğu bin dokuz yüz altmış bir yılından beri basına destek olmuş ve basının gelişmesi alanında birçok çalışma yapılmış, yapılmaya da devam edilmektedir. Özellikle Covid on dokuz salgını ile birlikte teknolojik gelişmelerdeki artışın etkisiyle dünyadaki gelişmeler göz önüne alındığında medyaya ve özelde basına düşen yük de artış göstermektedir. Bu doğrultuda resmi ilan yayınlayan gazetelerimizin yapısal ve dijital dönüşümlerine büyük önem veren Basın İlan Kurumu, basınımızın gelişmesi için maddi desteklerin yanında bu tür eğitim ve basın buluşmaları ile özellikle yerel basınımızın ihtiyaç duyduğu konularda analiz ve tespitler yapıp medyanın güçlendirilmesine katkı sunmaktadır. Genel Müdürümüz Sayın Rıdvan Duran'ın da dediği gibi Basın İlan Kurumu ve gazeteler bir kuşun iki kanadı gibidir. Biri olmazsa diğerinin uçması mümkün değildir. Değerli basın mensupları, Basın İlan Kurumu olarak özgür ve tarafsız basının dijitalleşen dünyada bilgi ve teknik açıdan eksik kalmaması, dolayısıyla ayakta kalabilmesi için imkanlar doğrultusunda destek olmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da hizmetlerimiz ve desteklerimiz ile gazetelerimizi ayakta tutmaya devam edeceğiz. Teknik, bilgi, beceri ve eğitsel anlamda birçok ilimizde kalkınma ajansları, İşkur, KOSGEB gibi paydaşlarla birlikte eğitimler düzenlemekteyiz. Denizli ilimizde ise Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile birlikte düzenlediğimiz bugünkü eğitim programımızda iletişim yani haberleşme konusu çeşitli yönleriyle değerlendirilecek olup kendi kültürümüzü dijital mecralara taşırken bu alanlardaki bilgi ve becerilerimizin güçlendirilerek basın işletmelerinin daha donanımlı hale getirilmesi hedeflenmektedir. Sözlerime son verirken sizleri eğitim programımız vesilesiyle misafir etmekten duyduğumuz memnuniyeti dile getirerek sözü kıymetli hocam Cihat Zafer Demirel'e veriyorum. Eğitimimizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.